Evet, Esselamu Aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün burada harika bir laptop aldık. Onun açılışını yapacağız inşallah. Evet, bir tane arkadaşımıza HP'nin mükemmel makinesini aldık. Omen. Yani herhangi bir pavyon veya o tarz makinelerle karıştırmayalım. Omen. HP Omen. Oh man. The fuck man. Evet, açıyoruz şu anda. Bismillahirrahmanirrahim diyerek açıyoruz. Şu anda ben de çok heyecanlıyım. En az sizin kadar ve hiç görmedim makineyi. Özelliklerinden bahsetmeyeceğim. Önce makineyi bir görmem lazım gerçekten. Evet, makinemizi çıkarıyoruz. Amazon'dan Allah razı olsun çok güzel kutulamış. Gerçekten ayağa kalkayım sevgili izleyicilerimizin karşısında. Evet, bir adet Logitech G733 kulaklık. Evet, çok güzel. Evet, bir adet <clears throat> G515 yine Logitech mükemmel bir keyboard, yani klavye aldık. Çok güzel bir şey. Süper bir klavye. Gerçekten herkese öneriyorum. Ben kendim alıyormuşum gibi aldım. Bunu ben bir arkadaşım aldım. Gerçekten çok iyi ve çok iyi. Evet, oyun bilgisayar aldıktan sonra ne alınır? Oyuncu mousepad'i alınır. Bakın oyuncu mousepad'i, yalnız bunu ben kendi kullandığım X large. Yani kocaman, o biraz küçük geldi yani, bakalım ne diyor. Yani normalde bu large var, normalde small var. Biz almışık medium, <laughs> biraz ufak kalıyor. Evet, gerçekten bir oyuncu bilgisayarında en önemli parçamız ne arkadaşlar? <laughs> Mouse. <laughs> Logitech'in G Pro X'ini aldık arkadaşımıza. Ben kendim de bunu kullanıyorum. Gerçekten tam bir fiyat performans değil. Pahalı. <laughs> Ucuz falan değil ama çok güzel. Bu mouse'u da birazdan konuşacağız. Burada en sevmediğim takımın amblemini koymuşlar. G2. Fanatikçiyimdir her türlü. Asla G2 sevmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Esas makinemizin kendisine maşallah. İnşallah kazıklanmamışsıktır. Ve burada bir tane laptop, dizüstü bilgisayar ne diyor? Omen diyor. Bismillahirrahmanirrahim diyerek buradan bütün boykot ürünlerini lanetliyoruz ama yapacak bir şey yok. Bilgisayar dünyasında her şey boykot. <laughs> Maşallah. Evet. Şimdi bunun şuradan bir bıçaklayalım mı? Destur diyerek bıçaklayalım inşallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Yanlış yerden açıyoruz herhalde, böyle olur mu ya? İnsan şöyle bunu bir ayarlar ya. <laughs> <laughs> Evet, ben herhalde şuradan bak bak. Yavur bunu nasıl yapmış ama bak şuradan şöyle Bismillah diyeceğiz ve şöyle gideceğiz. Evet. Allahu Ekber diyerek kaldırıyoruz. Allah Allah, ona yırtacak olduk da elhamdülillah ters açtığımız için. Evet, tekrar açalım. Hani kutu açılışının tadı yerine gelsin. Şöyle yapıyoruz. Orayı keselim. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Allah Allah, bak burada ne yazıyor? Go beyond diyor. Ötesine gör diyor. Yap Rabbim yör diyor. Elhamdülillah. Bakalım bu nasıl bir şey mi? Evet arkadaşlar, kutu açılımı yani bizim için çok değerli gibi gözükse de kutu sonuçta açıyoruz. Evet, burada gerçekten çok premium bir kasa görüyoruz burada. HP'nin yaptığı o pavilyonlar, ne bileyim her türlü diğer makineler gibi değil bu. Yani buna HP dememek lazım, bu Omen arkadaşlar. Çok premium bir kasa hissiyatım var şu an dokundukça. Gerçekten çok iyi. Çok iyi yani. Wow. Diyorum shut the fuck up. Bu ne? Çok iyi abi. Gerçekten çok iyi. Bakar mısınız makine? Her şeyle çok iyi görünüyor. Evet, şimdi kısaca şöyle makinemizden bahsedelim. Arkadaşlar benim en çok beğendiğim özelliği bunun. Şu an duygulandım çünkü benim değil. Evet, en sevdiğim özelliği makinemizin öncelikle monitöründen, ekranından bahsedeceğim size. 2K QHD 240 Hz. <laughs> Tam bir oyun makinesi gerçekten. AMD'nin Ryzen kasası. Ryzen, bir saniye şapkayı çıkaralım. AMD burada Ryzen kullanmış. 53 kaç 83 55 HS headshot diyor. Yani bunu alan headshot'ı basar diyor. Bak Ryzen 7 kullanmışlar. Bak bak şurayı çek. Çek çek bak. Kameramanımıza teşekkür ediyoruz. Bu ne o? Burada çok güzel RTX. Burada da 240 diyor. Önemli detaylar. 4070 kullanılmış. Gerçekten çok hoşumuza gitti şu ana kadar. Şurada gördüğümüz bir HyperX logosu gördük. Sesimizi HyperX sağlamış. Allah onlardan razı olsun. Ne diyoruz? Radiyallahu anhum ve radu anha. Bakalım maska. Allah! Alt tarafta çok tatlı bir ızgaramız var. Gerçekten orayı sileriz. Alt tarafta bir ızgaramız var. Sesimiz çok güzel. Evet. Bilgisayarımızın, laptopumuzun arkasında çok güzel bir ızgara görüyoruz. Buradan böyle hoparlörleri yerleştirmişler. Şuralar bakın ne kadar güzel. Burada ızgaraları arkaya yapmışlar. Allah razı olsun. Yan tarafımızda bir tane USB çıkışımız var. Aynı zamanda burada SS diyor. Yani ekran da takılabiliyor buraya. Bu tarafımızda bir tane A çıkışımız var. Eski yılların A kapısı gari. Şurada bir, iki tane USB, bir tane de USB tip C var. Type C, bir de burada HDMI çıkışı var elhamdülillah. Şurada da bir power koymuşuz. Evet, bakalım bunun adaptörleri ne almış? Bismillahirrahmanirrahim. Evet, adaptörümüz yeterince büyük mü diyorum? Evet. Güzel bir adaptöre sahip. Başka bir şey var mı kutunun içerisinde diye bakıyorum. Şöyle kaldırdık. Türk mantığı. Belki aşağısında bir şey vardır. <laughs> Aşağıda ne olacaksa. Evet, aşağısında da bir şey çıkmıyor. Kutumuz bu şekilde efendim. Go Beyond. Elhamdülillah diyerek kutuyu kapattık. Arkadaşlar şimdi şöyle hemen hızlıcana siz de bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Piksel hatası var mı yok mu bakacağız. Bakacağız. Zannediyorum şöyle basılı mı tutacağız? Hiçbir şekilde yemediğine göre demek ki bunun fişini takacağız. <laughs> Evet arkadaşlar, beraberce tuşumuza bastık. Bakalım inşallah bir piksel hatası bile yoktur. İnşallah diye umut ediyoruz. Ekran çok tatlı görünüyor. Mat bir ekrana sahip. Evet, Omen'i gördük, FreeDOS'u gördük. Şu ana kadar burada bir şey gözükmüyor. Dolayısıyla makineyi kurmadan anlayamayız. Ben Allah'ın izniyle şimdi kurulumu yapacağım. Kurulumdan sonra görüşeceğiz. Esselamu Aleyküm. Evet arkadaşlar, kurulum yapmadan önce mousepad'imizi bir açalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek kardeşimizi, bir arkadaşımızı aldık. Güzel günlerde kullansın inşallah. SteelSeries'in QCK modeli. Çok iyi bir mousepad'tir, herkes bilir. Gerçekten hiçbir şekilde fiyat performans değil. <laughs> Hiç ucuz şeyler değil bunlar çok şükür. Açıyoruz şu anda. Bakalım inşallah bir problem yoktur. Evet, boyutu çok iyi, çok iyi. Ben çok beğendim. Ben biraz küçük zannetmiştim başta ama tam ideal. Tam ideal gerçekten. Evet, tabii mousepad'imizi açtık. Bunun üzerine ne koyacağız? Mouse. <laughs> Mouse'umuzu da açalım arkadaşlar. Play Store Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle açıyoruz. Bu mouse benim kendi kullandığım mouse. Çok güzel bir mouse gerçekten. Bu da G Pro X1. İkisini almıyoruz. Niye almıyoruz? Neden almıyoruz ikisini kardeşler? Çünkü Müslümanlar gereksiz müsrifliğin çok manası yok. Bunlar zaten yeterince müsriflik. Bir de bunun ikisini niye alacağız? Onda bir Type-C farkı var. Sensörler falan birçok şey aynı. Allah Allah, bir bak ama. Ama bir bak. Maşallah, maşallah, maşallah. Çok tatlı bir mouse'tur bu. Ben çok severim elhamdülillah. Şöyle cırtladık. Şuradan 10 dedik. Şimdi bakalım bunun şeyi nerede? Nerede? Bakın. Şuradan şöyle alıyoruz.
Şöyle ettik mi kapak çıkıyor. Şöyle bismillah. <laughs> Ha? Evet. Bunun burada sensörünün olması lazım. <laughs> Sensörü orada göremeyince biraz şaşırdık ama çok şaşırmayın. Sensörümüz burada. Bu da aynı zamanda hem şarj için hem de kabloyla bağlanabilmek için. O da orada var. Bu da buraya yakıştı. Şunu şuradan şöyle takıyoruz. Gösterelim hocam. Şöyle bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Sonra bunu da böyle yaptık mı? Mouse'umuzun hemen şimdi bir algıladı. Gördün mü? Bismillahirrahmanirrahim. Şunu da şöyle kapatacağız. Ah. Ah. Aferin sana. Kapanlı. Bismillahirrahmanirrahim. Kapatamadık. Neden? Çünkü ters takmaya çalışıyoruz. Şöyle yaptık mı hoş bitti. Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek flash diskimizi şöylece takalım. Ve kurulumumuz için kontrol alt del diyelim.
Evet, Esselamu Aleyküm.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yeniden merhabalar. Şimdi de kulaklığımızı, bilgisayarımızı kurduk bu arada. Tabi Windows 10 kurduk. Biz eskilerdeniz. Onu da kabul etmedi makine. Windows 11 istedi. Dolayısıyla şimdi kulaklığımızı açacağız.
Evet, gerçekten çok hoş bir kulaklık olduğunu düşünüyorum. Daha önce birkaç arkadaşımı aldım. Kendim daha farklı bir şey kullanıyorum. Ne kullanıyorum? G Pro X kullanıyorum. Biraz daha pahalı bir ürün. Ama tabii müsrifliğin çok da bir anlamı yok. Burada ne var? Kulaklığımızı bir görelim. Her zaman için merak etmişimdir. Bu kulaklığın çok farklı renkleri var. Çok özenerek almadım ama siyah renklerden istedi arkadaşım. Dolayısıyla biz de siyah renklerden aldık. Bakalım nasıl bir kulaklıkmış. Deli bağlar gibi bağlamışlar gerçekten. <laughs>
Açık zorlanarak açıyoruz. Evet, Logitech yetkililerine buradan sesleniyorum. Neden deli bağlar gibi bağladınız? Efendim, evet. Kulaklığımızı açana kadar kulaklık açıldı. Çıkarana kadar. Evet. Şöyle kurtaralım naylonundan. Buyurunuz efendim. Ana maşallah, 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 maşallah. Pek güzel görünüyor ama hadi bakalım. Şöyle naylonlarımızı çıkaralım. Efendim, efendim. Bu da mikrofonumuzu yerine taktık. Şöyle kulaklığımız inşallah gayet şık duruyor. Çok da hafif. Kafamızda duruşu da çok güzel. Şimdi bunu böyle bıraktık. Burada bunun kabloları var efendim. Bir ara kablosu var. Ara kablosuyla şarj yapacağız. <laughs> Pekala, bir de burada bunun dangılı var. Yerinden nasıl çıkaracağız bilmiyorum. Bugün burada gerçekten çok ciddi bir kalabalık var ya da ben hiçbir kalabalık görmedim.
Şuradan şöyle dangılımızı da çıkardık efendim. Evet. Kulaklığımızı biraz sonra makinemizin yanına vardığımızda inşallah takacağız. Mousepad'imiz, kulaklığımız. Bu da güzelmiş. Kulaklığımız da gayet güzel görünmekte. Evet. Sen burada bekle. Şimdi bir de son olarak efendim klavyemizi açıyoruz. Yes, deniyoruz. G515 LIGHTSPEED. Birbirleriyle uyumlu olmasını özellikle istedim. Logitech üzerinden yürüdüm çünkü yıllardır Logitech üzerinden yürüyorum. İstediğiniz kadar eleştirebilirsiniz efendim. Biz Logitech seviyoruz.
5 minutes later.
Gerçekten nasıl bir bantlama mantığıymış bu bilmiyorum ama. Evet.
Two very boring minutes later.
Allah'ım Allah Allah.
15 minutes later.
Evet sevgili arkadaşlar, 45 dakika boyunca bunun bantını çözmeye çabaladık ve elhamdülillah sonunda çözdük. Bu da klavyemizin kutusu. Gerçekten güzel bir kutu yapmışlar ve çok sade ve kibar bir klavye. Gördüğümüz üzere çok tatlı, mekanik ve tam bir oyuncu klavyesi. Numpad'i de yok gördüğünüz üzere. Of, hissiyatı ve sesi çok hoş duruyor. Evet, yani gerçekten acayip keyifli bir görüntüsü var. Bakın ne kadar şık bir gaming keyboard'umuz bu. Çok hoşumuza gitti efendim. Çok güzel. Burada da dangle'ımız var. Bunu çok beğendik. Bir sorun olmadığını umarak yerine kapatıyoruz. 20 dakika boyunca şunu açmaya uğraştım. Açmasak da olurmuş. Bir sorun gözükmemekte. Tekrar kapatıp yerine koyduk. Evet arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Şimdi makinemizin başına geçelim inşallah. Testlerimizi yapalım bakalım. Evet arkadaşlar, esselamu aleyküm. Şimdi makinamızı kurduk. Elhamdülillah. Şöyle makinamızı çekelim. Hızlıca Logitech'ten kulaklık ayarlarımızı yapıyoruz.